Merhaba tekrar. Diyorum ya, konuştuğum konuyla ilgili gündemi takip etmek zorundayım. Dünden beri yine işte Gizem'in canlı yayınına girdim. Şefe'nin Clark'ınkine girdim. Hatice Elda'nın bir vlogunu seyrettim. Ne oluyor, ne bitiyor anlayayım diye. Arkadaş karman çorman oldum ben ya. Ne oluyor, ne yapıyoruz? Herkes çığlık çığlığa bir yerlerden bağırıyor. Kuzey oralardan bağırıyor. Yani amaç ne? Gizem'in çocukları görmesi mi? Gizem'in velayeti alması mı? O kadar aylardır yayın yapılıyor, haftalardır yayın yapılıyor. Gizem çocuklarını alacak, alacak, alacak. Şef Hanım, Halime Hanım çıktı dedi ki dünkü canlı yayında alamayacak. Onu da sallayacaklar velayeti aldıklarına dair belge ellerinde Ümit'le Sevilay. Alamayacak. Neyin mücadelesini veriyor? Bu kadar insan bu kadar niye ayağa kalktı ya? Yani niye efor sarf ediyor insanlar? Niye ben buradan efor sarf ediyorum? Ne için? Ya bir kere bir hedefe odaklanmak diye bir şey vardır. Ne istiyoruz biz? Anlamıyorum ben. Anladığım kadarıyla size anlatayım. Zannedersem Gizem çocukların velayetini istiyor. Bunun için de galiba 19 Şubat'ta şeyi varmış. Mahkemesi. Bu konu hakkında da fazla konuşmuyor. Mahkemeye bekliyor. Canlı yayın açıyor. O zaman bizden ne istiyor? Yani bağırarak, şakşaklanarak bilmiyorum. Ben sonuç odaklı bir insanım arkadaşlar. Süreçte emek verilecekse mantıklı bir emek verilir, mantıklı adımlar atılır. Eğer Gizem çocuğunu alamayacaksa Halime Hanım, şimdi bu kadar insan görsün diye mi çığlık çığlığa baskı yapıyor? Bunlar böyle bağırılırken Ümit yerinden kımıldıyor mu göstermek için? Yok. Yani çabalanıyor, çabalanıyor, sıfıra sıfır. Başka bir yol, bir yöntem denemek gerekiyor bence. Yani şöyle biraz bir araştırdım ne yapabilirim diye. Yani kamuoyu baskısı çok önemli, evet. Ben kamuoyu baskısı deyince sivil toplum örgütleri aklıma gelir, STK'lar. Gizem yavrum, kamuoyu baskısı oluşturacaksa o zaman STK'lardan destek al, lütfen başvur. Kadın hakları dernekleri, özellikle çocuk hakları dernekleri, çocuk hakları. Bak bildiğim bir sürü şey var. Videolarını bazılarını Hatice Elda'ya dinletmişsin.
Biz bilmiyoruz tabii. Bunu bizden saklanıyor bunlar. Birkaç kişiye dinletiliyor. Biz de bildiğimiz kadarıyla buradan doğru bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Çocuk hakları dernekleri var kızım, başvursana. Arkana alsana bu STK'ları sen. Bak o kamuoyu baskısı nasıl olur biliyor musunuz? O mahkemeye gidildiğinde o kadın dernekleri program yaparlar, izinlerini alırlar. Kapıda pankartlarla seni beklerler. Yani oluşturacağın kalabalığın da bir yaptırım gücü olsun. Bayrakları atmış Kuzey Hanım, bağırıyor, çağırıyor. Ne yapıyorsunuz ya arkadaş, savaşa mı gidiyoruz ya? Allah Allah. İkinci bir yol. Alabileceğini düşünüyorsan ben sana bir önceki videomda Gizem söyledim. Belgelerini, kanıtlarını lütfen iyi hazırla, avukatınla iletişime geç diye. Bunların hazırlığını iyi yap. O bizim bilmediklerimiz birkaç kişi dinlettiğim videolar var ya, onları belgelendir. O belgelerle sadece avukatınla değil, dediğim gibi STK'lar çok önemli bir kuvvettir, sivil toplum kuruluşları. Onları arkana al. Ya mahkeme kapısına gittiğinde o pankartlarla o kadınlar orada olsun, anneler orada olsun, çocuğunu göremeyenler. Babalar da orada olsun hatta. Yani kaliteli bir şey oluştur etrafında. Sana güç verecek insanlar, topluluklar al. Ya sadece üzüldüm ben, bilemiyorum ya. Bak şurada belki haksızlıkla yapıyorum, beni uyarırlar da belki. Bağırıyorlar, çağırıyorlar, Allah Allah. Ya Gizem'i sadece çocukluğunu görmesi Gizem için iyiyse, Gizem sana da söylüyorum. Mesela çalışıyorsun, iki tane ekstra çocuğu hayatına aldığında yaşayacağın zorluklar. Hem anne hem baba olabilmek de çok zor. Ya sadece görmek istiyorsan bunun daha kolay yöntemleri vardır bence ya. Bir büyükler girsin araya. Bir babaanneye söyle. Ümit'le karşı karşıya bir konuşun. Sevil'e mi ulaşacaksın? Bir hatırı kırılamayan birileri yok mu araya girecek? Ya da git insan gibi bir psikolog raporu iste çocuklarından. Pedagoji raporu iste. Bu çocuklar neden seninle görüşmek istemiyorlar? 6 aydır neden, nasıl, niye görmüyorsun bu çocukları? Nasıl göremezsin ya İstanbul gibi yerde? Nasıl, hangi güçle? Bir yerde bir hata var, bir yanlışlık çözemedim. Ben çözemedim şeylere de hassas olurum. Benim gördüğüm bir tek şey, ben de katıldım, hurra gidiyorum. Allah Allah ya. Ya bir sağ salim düşünen birileri olsun lütfen. Yani Şef Hanım o çocukları alamayacaksa neden bu kadar dünyayı ayağa kaldırdın? Hani sende de belgeler vardı diyordun.
Yayınlayın arkadaş o zaman. Bu belgeleri çocuk hakları derneklerine gönderin. Dernekleri arkanıza alın. Ya mantıklı bir iş yapın ya. Of. Bağırıyorlar, çağırıyorlar. Gizem çocuğunu görecek bilmem ne. Ne yapıyorsunuz? Ümit çok tınlıyor siz oturduğu yerden doğru. Allah Allah ya. Bir sürü kalabalık ama hiçbir gücü yok. Oturun şimdi siz düşünün. Gizem benim bu kargaşa içinde sana söyleyebileceğim iki tane net şey var. Bak, gürültü insanı net düşündürtmez. Gürültü insanı şaşırtır. Kafasını karıştırır. Bir, psikologla görüş. Yani hiçbir çocuk anneye görmezlik etmez. Bununla ilgili nereye başvurabileceksen başvur, bu çocuklar seninle neden görüşmüyor? Baskı varsa onu tespit ettir. Seninle görüşmeyle ilgili baskı varsa o çocuklara rapor aldır. İki, STK'ları, sivil toplum örgütlerini harekete geçir. Kamuoyu böyle oluşturulur. Mahkeme başkanı etkilemek istiyorsan o sivil toplum kuruluşunda kadınlar da o da mahkeme kapısında pankartlarla senin yanında olacak. Çocuklarını, annelerini görecekler diye. Bunları bir düşün. Kadınlar da dernekleri var biliyorsun. Kadınları koruyan kadın dernekleri, yardımda bulunan. Onlarla iletişime geç. Bir sürü örnekler vardır bu şekilde. Yani sana faydası olabilecek insanlarla iletişime geç. Akıl alabileceğin, güç alabileceğin insanlarla iletişime geç. Yani Instagram'da veya YouTube'da kamuoyu oluştu da yani bunun hepsi toplansın o zaman mahkeme kapısına gelsinler İstanbul'da. Pankart açsınlar. Gene bir tabii ki STK'ya ihtiyaç var. Orada da izinler alınması gerekir. Yoksa itişme kakışma olur. Şunu söylüyorum. Herkesin sesi çok gür çıkıyor. Herkes para kazanıyor, bir şeyler yapıyor. Bu onun için sesleri gürleşiyor. Senin sesin çıkmıyor Gizem. Oturdun. Kaderine razı oldun. Bilgi belgeleriniz varmış. Bilmiyoruz. Bilmediğimiz bir şeyde nasıl yardımcı olacağımızı bilemiyoruz. Kör topal bir insana buradan bir şeyler söylemeye çalışıyoruz. Ama senin mücadeleni yeterli görmüyorum. Bu sen yapacaksın. Başkası değil senin adına. Seni alırlar. Vallahi herkes kendi çıkarı doğrultusunda kullanır. Aa bak ben de YouTube çekiyorum. Ha para kazanmak bilmem ne çok da umurumda değil benim. Şu yaştan sonra diyorum bir yanlışı varsa bir nebze katkım olsun bir şeylere. Üzülüyorum. Üzülünce de ben harekete geçen bir insanım. Ben bir şey üzülürsem ben duramam yani. Hep öyleydim. Ha üzüntü bende biraz öfke de yaratır. Kızarım ya. Bir de sonuca gel yani sonuca varmayacak işlerin peşinden koşmaya da çok kızarım. Zaman değerli.
Lütfen Çocuk Hakları Dernekleri iletişime geç. Çocukların yaşadığın diyalogları anlat, videolarını göster onlara. Onlardan bir akıl al. Kadın Hakları Dernekleriyle iletişime geç. Ümit'in seni nasıl bu noktaya getirdiğini anlat onlara. Bir akıl veren akıllı birileri çıkacaktır sana. Onların avukatları da var. Pasifsin. Bir anne daha güçlü olmalı. Bak Sevilay daha cabbar, daha atak. Zaten onun için kocayı kaptırmışsın Sevilay'a sen. Bye.